Efendim sabah kahveniz devam ediyor ve sonunda e, artık programı kapatmadan şöyle e, benim çok sevdiğim bir konu olan fitoterapi konuşalım dedim. Ve yanımda çok kıymetli hocam fitoterapist Doktor Ayla Aksoy var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
E, fitoterapiyi çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama <laughs> siz zaten tabii evet çok seviyorsunuz.
Ben de. <chuckles>
Ben bu bitkilerle, bu tıbbi bitkilerle haşır neşir olma durumunu çok seviyorum. Bana çok aklıma yatıyor yani. Ben biraz o kafadayım. Şimdi o yüzden size birkaç sorum var. Hazır mısınız?
Hazırım, hazırım.
Peki. Fitoterapi bilmeyenler için soruyorum ki nedir?
Sizin de ilk başta ifade ettiğiniz gibi tıbbi bitkilerle ve onların ekstraklarıyla, onların özellikle ayrıştırılmış ürünleriyle yapılan tedavidir fitoterapi.
Resmi ve bilimsel bir dayanağı var mıdır?
Var, var resmi.
Ne zamandan beri var?
iki bin on dört yılından beri var resmi ve bilimsel dayanağı. Ee, Bakanlık Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Daire Başkanlığı'nı kurduktan sonra fitoterapiyi modern tıpla beraber uygulanabilir, kanıta dayalı bir tıp disiplini olarak kabul etmiş ve bizim gibi hekimlere eğitim vererek de uygulamaya başlamış durumda.
Aslında bu söylediğiniz süreç Türkiye için geçerli bir süreç ama benim bildiğim tarihi geçmişinde biz Türkiye olarak e, fitoterapide çok gerideyiz.
Tarihi geçmişimize baktığımızda diyorsunuz, değil mi?
Evet.
Evet, yani.
Aslında böyle hani Almanya'nın, Çin'in,
Ee, şöyle söyleyeyim, bizim açımızdan şöyle söyleyeyim. Köklerimize yeni yeni sahip çıkıyoruz.
heh,
Çok seviyorum dediniz ya, e, sizin gibi çok sevenlerin sayılarının artmasını temenni ediyorum öncelikli olarak. Ama tarihe baktığımız zaman Hipokrat tabii tıbbın babası. Yani ilk olarak bitkileri bizlere tanıtan, kullanan, tıbbın babası dediğimiz insan. Bir taraftan bakıyoruz kendi coğrafyamızdan çıkan İbn Sina, İbn Sina bir sürü bitkiyle ilişkin çalışmalar yapılıyor.
İbn Sina.
Onların etkinliklerini hangi hastalıklarda nasıl kullanacağımızı e, ve kendi kitabı da e, on yedinci yüzyıla kadar Avrupa'da okutuluyor İbn Sina'nın. Bizim unutmamamız gereken şey yine topraklarımızda doğan Galen, Bergama doğumlu Galen, bitkilerin standartizasyonuna ilişkin çalışmalar yapıyor.
Muhteşem.
Biz de artık günümüzde tabii ki bu birikimimize sahip çıkarak, kendi birikimimize sahip çıkarak modern tıbbın ve teknolojinin bize sunduğu imkanlarla artık fitoterapiyi hem bilimsel ellerde hem kanıta dayalı olarak hastalarımıza sunabiliyoruz.
Muhteşem. Ee, hocam bu işin bir sertifikası var evet ama doktor olmak da lazım değil mi?
Tabii, tabii.
E şimdi sadece sertifikamız var diye ya da işte bakanlığın onayladığı o e, bir kurs mu o?
Evet, bakanlığın, bakanlığın yetkilendirdiği hekimlerin uygulayabildiği bir alan fitoterapi.
Heh. Hekimliğin altını özellikle çizmenizi istedim.
Evet, evet. Şöyle bir şey, iki bin on dört yılında diye bahsettik. iki bin on dört yılında bakanlık e, daire başkanlığını kurduktan sonra fitoterapiyi e, hekimler aracılığıyla aracılığıyla ve bir taraftan da bu işin eğitimini almış hekimler aracılığıyla halka daha çok bilimsel ve kanıta dayalı olarak sunmak için aslında kolları sıvadı. Onlar kolları sıvadığı sırada bizim de bu çok hoşumuza gitti. Zaten hepimizin ilgi alanıydı. Benim gibi ilgi alanı olan meslektaşlarım eğitimlerini tamamladılar. Daha sonra da bu eğitimlerin sonucunda da bu güzel bilgileri halka sunmak için hem tedavi amacıyla hem sizin programlarınız aracılığıyla bilgilendirme amacıyla yol almaya başladık.
Ee, sanırım yanlış da bilmiyorsam üniversitelerde de artık e, kabul edilen.
Evet, evet, evet. Üniversitelerde artık, üniversitelerde hem devlet üniversitelerinde hem özel üniversitelerde GETAT ve fitoterapi klinikleri var. Ve bu kliniklerden de insanlar, hastalarımız faydalanabiliyorlar.
Ya bunları her e, fitoterapist ağırladığımda e, söylemek istiyorum ki fitoterapiyi aktarlardan alınan e, bilip bilmeden kullandığımız e, formüllerle lütfen karıştırmayın. Benim şahsen zoruma gidiyor. Yani bunu özellikle söylüyorum ki bu üniversitelerde okutulan, e, iki bin on dört yılından beri e, resmi olarak da kabul görmüş bir e, bilim dalı. O yüzden bunu özellikle söylüyorum. İzleyici de bıkmış olabilir ama benim her zaman bilime saygım var çünkü. Şimdi e, hangi hastalıklarda kullanıyoruz?
Fitoterapiyi birçok hastalıklarda kullanmakla beraber kanser hastalarımızda, akciğer hastalıklarımızda, astım koahlı giden akciğer hastalıklarımızda, beyin sinir sistemi hastalıklarında, özellikle Alzheimer'da, M S'te, demansla giden hastalıklarda kullanıyoruz.
Hmm.
Ee, kronik hastalıklar seyrinde oluşan kalp damar hastalıklarında kullanıyoruz. Hipertansiyon, diyabet zemininde gelişmiş damar tıkanıklıklarında, kalp hastalıklarında kullanıyoruz. Fitoterapiye ilişkin çok geniş bir alanımız var. Üstüne basa basa söylüyorum. Aynı zamanda genel sağlık halimizin devamı için, korumak için fitoterapiden fazlasıyla destek alıyoruz.
Korumak için kısırlık.
Onda da kullanıyoruz.
Yani e, tıbbi bitkilerin değmediği bir nokta var mı ki?
Yok, yok.
Mucize.
Ee, şöyle unutulmuş bir geçmiş var. O geçmişi aslında bilimsel dayanaklarla, kanıta dayalı olarak tekrar e, halka ulaştırmamız gerekiyor hekimler aracılığıyla.
E, kalp damar hastalıkları gibi kronik hastalıklarda dediniz. Nasıl bir etkisi var fitoterapinin?
Şimdi e, bu eski bahsettiğimiz e, hem düşünürlerin, hem filozofların, hem bu büyük tıp doktorlarının söylediği bir şey var.
Kan giden dokuya can gider derler.
Ha, ne güzel.
O zaman böyle özetlemişler bunu. Biz e, baktığımız zaman kalp damar hastalıklarında eğer mevcut bir damar tıkanıklığı varsa, sebebi kolesterol, o zeminde gelişen, kireçlenme zemininde gelişen bir tıkanıklık olduğunda ne oluyor? O dokuya, ilgili dokuya kan gitmemeye başlıyor. Kan demek oksijen demek, besin demek, vitamin mineral demek bizim ana taşıyıcı unsurumuz. Biz oradaki damarları eğer e, bu yapılanmadan, bu sertleşmeden arındırabilirsek, kan akışını rahatlıkla sağlayabilirsek o dokunun da canlanmasını, normal işlevinin devam etmesini sağlamış oluyoruz.
Peki. Ee, akciğer hastalıklarına da iyi geliyor demiştik. Yani e, dokunuyor dedik.
Evet.
Astım, koa gibi hastalıklar.
Tabii, tabii.
Nasıl?
Astım koa hastalıkları nefes almakta çok zorlandığımız, vücudun oksijenlenmesinin az olduğu, yine dokularımızın hasar gördüğü hastalıklar. Oksijensiz kalırsak birçok dokumuz hasar görüyor ilerleyen süreçte. Astım koahta da özellikle bronşlarımızı gevşeterek, hasarlı akciğer dokumuzu mümkün olduğunca tamir ederek, bir taraftan da tabii ki bağışıklık sistemimizi güçlendirerek bizim hep söylediğimiz nefes almayı unutmuş akciğerlerimize tekrar bunu hatırlatarak o şekilde destek oluyoruz hastalarımıza.
Ee, yine dikkat çeken bir şey söylediniz. İşte beyin ve sinir demans gibi, M S gibi.
Evet, evet, evet.
Burada nasıl etkisi oluyor?
Burada harika bileşikler var. Ee, şimdi e, bunlar ilerleyici hastalıklar, nörodejeneratif dediğimiz sinir sistemini harap eden hastalıklar.
Maalesef.
Buradaki etkinliğimiz bir taraftan bağışıklık sistemi yine desteğiyle, bir taraftan kanlanma desteğiyle, kanlanmanın artması ya da mevcut bir dokuda o hastalık neyse oluşmuş plaklar vesaire, orada antiinflamatuarları, antioksidanları, bu etkinliği olan bileşikleri kullanarak hastamızı güçlendiriyoruz.
İlk başta e, fitoterapi neye yarıyor dediğimde kanserle başladınız.
Evet.
E, günümüzde ismini bile söylemeye imtina ettiğimiz, çekindiğimiz bir hastalık.
Korktuğumuz.
E, bir kere kanser nasıl oluşur?
Kanser nasıl oluşur? Kanser e, bir hücre hastalığı değildir öncelikli olarak. Kanser bir sistem hastalığıdır.
Sistem.
Evet, artık vücudumuzun tüm sisteminin, bağışıklık sisteminin hastalığıdır baktığımızda. Neden? Çünkü bizim vücudumuzda her gün kanser hücresi oluşuyor. Ve bizim bağışıklık sistemimiz güçlü olduğunda her gün oluşan kanser hücreleri bağışıklık sistemi hücrelerimiz tarafından öldürülüyor, temizleniyor, ayıklanıyor ve biz kanser olmaktan kurtuluyoruz. Bu noktada ne var?
Bir an geliyor bağışıklık sistemimizin düşkün anında. Sebebi her ne olursa olsun. Bağışıklık sistemimizin düşkün olduğu bir anda bir hücre açıkçası bağımsızlığını ilan ediyor. Diyor ki evet, diyor ki ben sınırsızca çoğalmaya başlayacağım.
Galip geliyor.
Kanser de o dokuda böyle oluşmaya başlıyor. Bağışıklık sistemi bununla mücadele edemediği zaman o hücre çoğalması artıyor ve sonuçta da kanser ortaya çıkmış oluyor maalesef, üzücü.
Fitoterapi nasıl devreye giriyor burada?
Ee, şöyle bir durum var. Öncelikli olarak bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Fitoterapi ile bağışıklık sistemimizi güçlü tutarsak biz yakalanma anı, öncesi, tedavi sonrası, tedavinin sırasında hepsinde. Dedik ya, kanser hücreleriyle bağışıklık sistemi hücrelerimiz çok kolaylıkla mücadele edebiliyor o zaman.
Hmm.
Bu destekler olduğunda kanımızda onlarla mücadele eden, bu kanser hücrelerini tanıyan hücre sayımızı hem etkinliğini hem sayısını arttırdığımızda bitkisel desteklerle kanserle çok daha kolay mücadele ediyoruz.
Ee, bu işin bir evresi var. Birkaç evresi var.
Tabii.
Bizi izleyen evre dört e, hastalar için fitoterapi cevap vermez desek sıkıntılı bir şey söylemiş olur muyuz?
Oluruz.
Yani çünkü
Oluruz. Oluruz. Bir kere umudu önce yitirmememiz lazım.
evet.
Öncelikli olan bu. Fakat konuyu birazcık müsaade ederseniz şuradan almak istiyorum Bircan Hanım.
Buyursunlar.
Bu evrelemede hep dördüncü evre üzerine konuşuluyor. Ee, erken evre, yeni tanı almış hastalarımızın da yaşadığı boşluklar var, süreçler var yaşamlarında.
Hmm.
Ee, tanı alma süreci, herhangi bir şikayetle bir yere girdiğin, gittiğinizde, bir kliniğe, bir kliniğe gittiğinizde, ondan sonra tanı almaya çalıştığınız zamanlar, hani tahliller, tetkikler yapılıyor.
Ya da sıfır evre hiç yok. Evet.
Bir boşluk evresi var. İnsan o sırada ilk öğrendiğimiz, tabii ilk öğrendiğimiz an.
İlk öğrendiğimiz. Ha.
İlk öğrendiğimiz ana baktığımızda hasta hem bir taraftan umutsuzluğa kapılıyor, hem bir taraftan kabulleniş süreci. Hem ruhsal olarak hazırlanması lazım, hem de bedensel olarak hazırlanması lazım.
Hı hı.
Çünkü fitoterapi dahil bütün geleneksel tamamlayıcı tıp yöntemlerinde bütüncül bir bakış açısı var. Bunu artık sık sık duyuyorlar bence. Yani hastaya bütünüyle bedenen, zihnen, ruhen bütün olarak bakmak, bu süreçte neler yaşadığını, nelerin bunlara sebep olduğunu, ruhsal olarak bunu nasıl kaldırabileceğini ya da kaldıramayacağını, bunların hepsini değerlendirmek ve fitoterapiden destek alarak hem kişiyi ruhsal olarak buna hazırlamak, bir taraftan da kişiyi bedensel olarak bağışıklık sistemini güçlendirerek bu sürece hazırlamak gerekiyor. O yüzden insanlar şöyle bir tedirginlik yaşamasınlar. Ben tanı aldım, ne yapacağım? Tedavi protokolüm oluşuna, oluşana kadar ben ne yapacağım? Bu bir zaman alıyor.
Hı.
Bir tetkik yaptırıyorsunuz.
on beş gün sonuçlanma süresi ortalama. Adım adım ilerliyorsunuz çünkü orada da. Bu süreçte de hastalarımızın mümkün olduğunca hem ruhsal olarak kendilerini hazırlamaları için hem de bedensel olarak hazırlamaları için biz onlara destek olmak istiyoruz.
Fitoterapistler olarak mı?
Fitoterapi hekimleri olarak.
Ee, peki buradan hareketle şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, diğer ışınlı tedavilerle aynı anda kullanabilirler mi?
Tabii ki kullanabiliriz. Hem radyoterapiyle hem kemoterapiyle aynı anda. Bu noktada diğer aşamaya geçtik. Hastanın tıbbi tedavisi devam ederken biz fitoterapiden destek alalım.
Destek.
Evet.
İşte tamamlayıcılık burada devreye giriyor.
İşte tamamlayıcı, evet, aynen öyle, tam, tam da üstüne bastınız.
Süper.
Tamamlayıcı tedavi. Amacımız ne burada? Hem radyoterapinin hem kemoterapinin yan etkilerini azaltmak, kontrol altına almak. Yan etkileri azaltmak önemli çünkü. Kemoterapi, radyoterapi vücudun diğer dokularına da zarar veriyor. Normal çalışan dokularımıza da zarar vermeye başlıyor. Karaciğerimiz, böbreklerimiz, çeşitli organlarımız zarar görüyor. Vücudumuzun kan kalitesi düşüyor. Çünkü kemik iliğimiz baskılanıyor.
Evet.
E, bütün hücrelerimiz oradan üretilmiyor mu zaten bizim? Baktığımız zaman beyaz kan hücreleri, kırmızı kan hücreleri hepsi bunların düşüyor. Ve bir taraftan ne oluyor? Hasta halsiz, bitkin, yorgun hale geliyor. Fitoterapiden destek aldığımızda işte bu yan etkileri kontrol altına alabiliyoruz. Bununla ilgili mesela size bir örnek vermek istiyorum. Hastamız kemoterapi almaya devam eden, kürlerine devam eden bir hastaydı bize başvurduğunda. Beşinci kürünü almadan önce artık doktorları, onkoloji doktorları alıp alamayacağından emin olmadıklarını söylemişler. Çünkü kan değerleri oldukça kötüleşmiş. Yani vücudu bunu tolere edebilecek mi? O aradaki zaman diliminde bize başvurdu ve ne yapabiliriz dedi. Biz fitoterapötik desteklerde hastanın genel olarak kan kalitesi diyoruz biz buna.
Hı hı.
Trombositlerini, lenfositlerini, kırmızı kan hücrelerini hepsini toparladık. Ve hasta e, diğer kürünü de aldı ve bu kemoterapi kürünü tamamlamış oldu. Bir taraftan bulantı, kusma gibi yan etkileri de oluyor kemoterapinin. Onları da böylelikle fitoterapiden destek alarak azaltıyoruz ki hastanın beslenmesi rahatlıkla devam edebilsin diye. Radyoterapide de radyoterapinin hem yan etkilerini azaltan hem etkinliğini arttıran bitkisel destek ürünlerimiz var. Bu noktada tam anlamıyla tamamlayıcı olarak yer alıyoruz.
Muhteşem. Çok güzeldi. Ee, yine merak ettiklerimi sordum. Çok teşekkür ediyorum.